Ah bir zengin olsam sana neler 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 alırdım.
Ülkedeki ekonomik kriz nedeniyle vatandaş hayallerini gerçekleştirmek umuduyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kırk beş milyon Türk lirası değerindeki yılbaşı özel ikramiyesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altı yüz bin T L'lik büyük ikramiyesi için biletlere akın etti. Ya bu büyük ikramiye size çıkarsa? İşte bu sorunun cevabına yanıt vermek için Kanal T Haber araştırma yaptı. Eğer kırk beş milyon Türk lirası veya altı yüz bin Türk lirası size çıktıysa hayallerinizi süsleyen lüks, üstü açık spor marka araçlardan bakın ne kadar alıyorsunuz.
Milli PİYANGO aldınız ve size tam kırk beş milyon Türk lirası çıktı. İşte şu anda yanı başımda olan B M W marka araçtan eğer size kırk beş milyon T L çıkarsa tam dokuz yüz seksen yedi tane alabilir. Hatta dev bir filo kurabilirsiniz. Bu araçların tanesi tam yirmi bin pound, yani kırk beş milyon T L sahip olduğunuzda eğer araç almak isterseniz bu B M W markalardan tam dokuz yüz seksen yedi adet alabilirsiniz.
Talihli hayallerini süsleyen villaya sahip olmak içinse kırk beş milyon Türk liralık ikramiye ile doksan bin sterlinlik villalardan doksan yedi adet alabilirken altı yüz bin Türk liralık devlet piyangosuyla lüks villalardan on adet alınabiliyor.
kırk beş milyon T L'lik talihli eğer gayrimenkulden yana kullanacaksa çıkan parayı arkamda görmüş olduğunuz lüks villadan tam doksan yedi adet alabiliyor. Eğer altı yüz bin T L'lik talihli gayrimenkulden yana kullanacak olursa bunlardan sadece on tane alabilme şansı yakalıyor.
Büyük ikramiyenin talihlisi beyaz eşya almaya kalkarsa bakın ne kadar beyaz eşya alabiliyor.
kırk beş milyonluk büyük ikramiyenin sahibi eğer dilerse işte şu anda görmüş olduğunuz gibi tam dört yüz elli bin adet sıfır çamaşır makinesi alabiliyor. Türkiye Milli Piyango'nun büyük ikramiyesi yani kırk beş milyon T L size vurursa eğer sol tarafında görmüş olduğunuz bulaşık makinesinden de tam beş yüz elli dört bin tane alabiliyorsunuz. Eğer devlet piyangosu sahibi, devlet piyangosu size vurduysa şu anda görmüş olduğunuz gibi bu bulaşık makinesinden tam iki yüz seksen üç bin adet alma şansınız var.
Bunlarla bitmiyor. Eğer talihli en lüks gezilerden birini tercih ederse sahip olduğu servetle yüz elli kez dünya turuna çıkabiliyor. Devlet piyangosu ikramiyesini kazanan talihli bu hayalini otuz kez gerçekleştirebiliyor.
Bir zengin olsaydım ben, çalışmazdık asla. Diyaba diyaba da faniya vana vana.